Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü veşrebu ve la tusrifu. İnnehu la yuhibbul müsrifin. Ya Rab, sana hamdü senalar ediyoruz. Rahmet peygamberine salat ve selamlar gönderiyoruz. Yediden yetmişe, Cumhurbaşkanımıza varıncaya kadar bütün ef'al mükellef olan kardeşlerimize sağlık ve afiyet ver ya Rabbim. Ya Rab, Ak Sevda'nın gönüllü insanlarına ve buraya gelen tüm misafirlere, ahirete giden ölmüşlerine rahmet, kendilerine de selamet ihsan eyle Allah'ım.
Tarım ve orman alanında üreticinin, çiftçimizin her zaman yanında olan hemşerisi olmaktan onur duyduğum Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, ömrünü milletine, davasına adamış Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetli yol arkadaşları, dava arkadaşlarım, Ak davanın ak neferleri, ak neferleri, kıymetli muhtarlarımız, basın mensubu arkadaşlarım, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, bu mübarek gecede salonumuza teşriflerinizde, gönül soframıza eşlik ettiğinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Bakanım, Ramazan-ı Şerif'in bereketli akşamında hep birlikte olmaktan onur duyduğumu, gurur duyduğumu belirterek Rabbime hamd ediyorum. Ramazan birlik, beraberliğimizin, dayanışmamızın en yükseğe değdiği günlerdir. Bugün de bunu görüyoruz. Arkadaşlarımdan edindiğim bilgiye göre de iki binin üzerinde yol arkadaşımız Dava arkadaşımız bugün omuz omuza el ele verdik ve gönül soframızda buluştuk. Katılımlarından dolayı bütün arkadaşlarıma da bu programı hazırlamasına emeği geçen bütün yol arkadaşlarıma, teşkilatıma ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Birlik, beraberlik, güç budur. Değerli dava arkadaşlarım, sizlerle biz biriz. Kastamonu'ya getirdiğimiz hizmetler bu salondaki Ak davanın ak neferleri tarafından yapıldı. Ilgaz Tüneli'ni bu salondaki kardeşlerimiz yaptı. Duble yolları bu salondaki kardeşlerimiz yaptı. Yurdum Tepe'yi bu salondaki kardeşlerimiz projelendirdi yaptı. Hastaneyi, adliye binasını, birçok okulun temelini, uygulamasını hep bu salondaki kardeşlerimiz, önceki dönem il başkanlarımız, önceki dönem milletvekillerimiz, önceki dönem ilçe başkanlarımız, yönetimlerimiz hepsi el ele vererek yaptı. Ve bugün buraya geldiğimizde hep birlikte omuz omuza bir güç olduğumuzu, beraber olduğumuzu hala gösteriyoruz ve Rabbimin inayetiyle Sayın Cumhurbaşkanımıza da sağlık vermesini dileyerek bu gücümüzün, bu birlikteliğimizin ebedi süreceğine inancımı bir kez daha burada belirtmek istiyorum. Bizler milletin meclislerinde millete el sallayarak yapın da görelim diyen bir zihniyet değiliz. Biz AK Parti olarak yaparız, söyleriz, icraata dökeriz. Bizler yaptığımız önce hayal ederiz, projeye dökeriz, uygulamaya geçeriz, milletimize hizmet için yola koyuluruz. Bahane etmeyiz, sosyal medyada sağa sola yazmayız, milletimizin gönlüne yazar, icraata dökeriz. Bizim siyaset anlayışımız bu. otuz bir Mart'ta milletimizin görev verdiği yerel idare gördüğünüz, bildiğiniz gibi her ay farklı söylemlerle gündemi meşgul etmekte. Bizim böyle bir siyaset anlayışımız yok, bizim böyle bir davamız yok. Biz teşkilat olarak bakanımızla, milletvekillerimizle, il, ilçe başkanlarımızla, teşkilatlarımızla omuz omuza vererek hizmetimizi yaparız ve bu da memleketimize, milletimize borcumuz olarak durar. Daha çok borcumuz var, daha çok yapacağımız işler var. Ben bu mübarek gecede katılımlarından dolayı kıymetli bakanıma, bütün teşkilat mensuplarımıza, muhtarlarıma, yol arkadaşlarıma, dava arkadaşlarıma, basın mensubu arkadaşlarıma hasreten teşekkür ediyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Rabbim yolumuzu açık eylesin. Hep birlikte hayırlı hizmetlerde tekrar yola revan olalım inşallah. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Kıymetli İl Başkanım, Sayın Valim, değerli milletvekilleri, değerli ilçe başkanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, değerli dava arkadaşlarım, sevgili hemşerilerim, sizlerle beraber bir sene sonra yine bir sofranın etrafında aynı lokmayı paylaşıyor olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sağ olun, var olun. Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. İnşallah aynı şekilde sağlıkla, huzurla bayrama da aynı şekilde ulaşmayı nasip etsin. Değerli kardeşlerim, bu güzel Ramazan oruç ve ibadet ayı. Ancak farklı bir yönü daha var. Aramızdaki sevgiyi, muhabbeti Artırma ayı aynı zamanda. Gönülleri hoş etmek, birbirlerimize güç ve güven vermek için de her fırsatı değerlendirmek gerekiyor. Gönül coğrafyamızı Ramazan ayının bereketli ve maneviyatıyla ihya etmeyi ihmal etmemek lazım. Bizim değerler dünyamızda insan insanın şifası olarak değerlendirilmiştir. Bizler insan insanın kurdudur diyen bir anlayışı, bir zihniyeti hiçbir zaman için kabul etmiyoruz. Bizim gönül iklimimizde de yeri yok. Bunun için yeter ki sahip olduğumuz kadim ve ulvi değerlerimizin farkına varmış olalım. Yeter ki genç kardeşlerimize, genç nesillerimize değerlerimizi, bizi biz yapan, bizleri birbiriyle kenetleyen yapı taşlarımızı çok iyi ve doğru bir şekilde anlatalım, onlara örneklik olalım. Bu anlamda Ramazan ayının bizler için önemli bir yeri olduğunu söylemek istiyorum. Değerli kardeşlerim, inancını ve değerlerini yitiren memleketlerin, milletlerin ne hale geldiğini bugün biz televizyon ekranlarında çok yakından takip ediyoruz. İnançlarımız aynı zamanda bu topraklardaki milli birliğimizin, beraberliğimizin de en önemli yapı taşı. Hepimiz bu topraklara ruhunu veren bir gönül ikliminin, kardeşlik ruhunun da varisleriyiz. Milletçe ödediğimiz bedeller var değerli kardeşlerim. Yaşadığımız toprakları vatan yapabilmenin de en önemli şartı belki de bu. O yüzden ülkemize dönük emperyalist emellere hiçbir zaman için geçit vermeyecek kadar sağlam bir inanca ve birlikteliğe sahibiz. Güçlü bir ülkenin, güçlü bir Türkiye'nin, güçlü bir devlet ve güçlü bir millet yapısına sahip olması gerektiğini her daim söylüyoruz. Bugün kardeşlik ruhuna ve birliğimize, beraberliğimize daha fazla sarılmanın çok çok önemli olduğunu da söylemek istiyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın çok önemli vizyonuyla ve Cumhur İttifakımızın kararlı duruşuyla kırk yıldır bu ülkenin insanının başına musallat olan terör belası da bir hepimizin bir ve beraber olmamıza sebep olacak bir iklim de bir yolda gidiyor. İnşallah meyvelerini de vermeye başladı. Milletimizin huzuru ve güvenliği için, Türkiye yüzyılını inşa etmek için bu beladan da en kısa zamanda kurtulmuş olacağız. Değerli kardeşlerim, Cumhurbaşkanımızın iki bin iki yılında Türkiye için hizmet vaktidir, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyerek başlatmış olduğu AK Parti'nin o kutlu davası Türkiye için büyük bir değişimi ve dönüşümü getirmiş durumda. AK Parti olarak bizler sekizinci olağan kongremizin sonrasında büyük bir motivasyonla el ele vererek devam edeceğiz ve kaldığımız yerden demiyorum, Türkiye yüzyılının inşasından hep birlikte Omuz omuza o keyfi, o bereketi almış olacağız inşallah. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında sadece iki yıllık süre içerisinde hizmetlerimizi anlatmanın çok uzunca zaman alacağını da düşünerek sadece bu iki yıla ait Kastamonu için neler yapıldı bunlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları içerisinde tam iki yüz on altı proje ve yatırım Kastamonu'da tamamlanmış durumda. Çiftçilerimize ve orman köylülerimize ekipman desteklerinden taşkın korumaya, dere ıslahlarından köy yollarına, köprülere, okullara, kütüphanelere, spor salonlarına, yüzme havuzlarına ve daha nicelerine ilimizin, ilçemizin bütün ihtiyaçlarını tespit ettik ve tamamladık. Hükümetimizin devam eden ve takibimizde olan hali hazırda yüz elli yedi projesi için harcanmış olan rakam şu ana kadar on altı milyar lirayı geçmiş durumda. İnşallah bunların da hepsini tek tek önümüzdeki dönemde tamamlayacağız ve vatandaşlarımızın hizmetine sunacağız. Biraz önce değerli il başkanım söyledi. Bizler söz söylemek yerine icraat yapmak, halkımıza, vatandaşımıza faydalı olmak, hizmet etmek üzere ahdetmiş bir siyasi partiyiz. Bir dava arkadaşlığı, kardeşliği, birlikteliğiz. İnşallah ben de Tarım Orman Bakanı olarak Kastamonu üreticilerimizin her zaman yanında olduğumuzu ve olacağımızı da buradan belirtmek istiyorum. Bu vesileyle Kastamonu için çok önemli bir yeri olan ve şeker pancarı üreticilerimizi yakından etkilen, etkileyecek ve ilgilendirecek olan bir müjdeyi de bu akşam sizlerle paylaşmak istiyorum. iki bin yirmi beş yılı başından itibaren Kastamonu Şeker Fabrikası'na teslim edilecek pancarlar için üreticilerimizin A kotası pancar alım fiyatının yüzde beşi oranında pancar üretimine teşvik primi verilecek. Bunu da buradan sizlere belirtmek istiyorum. Değerli kardeşlerim, iklim sebepleri bizleri bazı ürünlerde zaman zaman verim düşüklüğüne götürebiliyor. Biz de Kastamonu etrafındaki verim düşüklüğü sebebiyle ve ekim alanlarının küçük olması ve gelirle alakalı sorunlar oluşturması sebebiyle bu verilecek teşvik priminin üreticilerimizin emeğini koruyacağına ve üretime teşvik edeceğine, yönlendireceğine inanıyorum. Tüm üreticilerimize tekrar hayırlı olsun diliyorum. Değerli kardeşlerim, bu memleketin bir evladı olarak sizlerin kardeşi, büyüğü, arkadaşı olarak bir sofra etrafında bir araya geldik. Rabbim yapacağımız ibadetlerimizi ve özellikle de bizler için bütün Türkiye'de vatandaşımızın sağlığı, sıhhati, selameti ve bu ülkenin Geleceği için gayret sarf eden, koşuşturanlara yapacağınız dualar çok önemli. Hep söylediğim gibi dualarınıza talibiz. Sözlerime son vermeden önce bugün sekiz Mart kendilerine çok şeyler borçlu olduğumuz annelerimize, kız kardeşlerimize, eşlerimize, arkadaşlarımıza, yani bütün kadınlarımıza sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Onlar olmazsa hiçbir şey olmaz. Buradan hep bunun da sözünü söylemiş olalım. Hanımefendiler bizlerin en önemli dayanağı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Değerli kardeşlerim, AK Parti olarak bundan önce olduğu gibi bundan sonra da hem Kastamonu'da hem de Türkiye'nin seksen bir ilinde durmak yok, yola devam diyeceğiz. Aşk ile koşacağız ve yorulmayacağız. Bu vesileyle hepinizin mübarek Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Eğer görüşemezsek şimdiden Ramazan bayramınızı da tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.